Gotou. Özel Araçlar Biriminin ikinci bölüğünün başkomiseri olan Gotou, hikayenin merkezinde yer alan, genellikle sessiz ve soğukkanlı bir karakter olarak öne çıkar. Makinelerin kontrolden çıkma potansiyelini ve toplumsal düzen üzerindeki etkilerini anlamak için stratejik düşünen bir liderdir. Onun karakteriyle, insan eliyle yaratılacak tehlikelerin ancak soğukkanlılıkla çözülebileceği savunulur. Bu durum, kaos yaratma potansiyeli karşısında, teknolojiye hükmetme çabasının ve öngörülemez durumları kontrol altına alma arzusunun bir dışavurumudur. Hikayede kriz durumları karşısında, karmaşayı yönetme sorumluluğunu üstlenen Gotou karakteri, aynı zamanda, bilimsel gelişmeler karşısında, toplumun nasıl ilerleyebileceği sorusuna bir cevap arayışını da sembolize eder. Böylece Gotou'nun stratejik zekası üzerinden, teknolojinin ortaya çıkardığı riskleri yönetmek için, insan becerilerine duyulan ihtiyacın önemi vurgulanır.